Deniz Bey, özel eşyalarınızı getirdim.
Sağ olun memur bey.
Deniz Bey, şuraya bir imza attırayım size.
Tabii.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun. Bak bakalım.
Abi, defter yok.
Oğlum cebimde dememiş miydin?
Cebimdeydi de.
Ha. O zaman polisin eline geçti.
Hani abi öyle olsaydı yani şüpheli bir delil olduğunu düşünselerdi biri gelip sormaz mıydı?
O da doğru. E polisin elinde değilse nerede bu? Ya da Serkan komiser bir şekilde defteri ele geçirmiştir. Ve yine de polisin haberi yoktur.